Kıymetli kardeşlerim, imanı kuvvetli olan iman sahibi kişi haram lezzetlere yaklaşmaz ve dünya lezzetleri onu asla sarsamaz. İmanı zayıf olan, imanı olmayan kimse ise rüzgarın süpürdüğü çöp gibidir, hafiftir. Anlatılır ki zamanın birinde bir genç vardır. Çarşı pazarda eşya satan bir genç. Bu genç sarayın önünden geçer iken padişahın hanımının cariyesi bu genci görür. Ve gidip direkt efendisine der ki ben kapıda çok yakışıklı bir genç gördüm. Ve o sultan padişahın hanımı der ki genci içeriye al. Cariye gidip genci çağırır. Gel senden eşya alacağız der. Genç içeriye girer. Ve padişahın hanımın odasına girince üzerine kapıyı kilitleyeceklerdir. Padişahın hanımı ona der ki bizimle zina edeceksin. Biz senden, sen bizden istifade edeceksin. Zina vuku bulması şarttır. Genç der ki ben Allah'tan korkuyorum. Allah'ın azabı var. Cennet var, cehennem var. Nasıl zina edeyim ben? Padişahın hanımı eğer ki sen bizle zina etmezsen ben şimdi bağırırım, bu genç üzerimize saldırdı derim ve seni tutuklatırım der. Bunun üzerine genç der ki tamam, ben abdest hacetimi gidereyim geleyim. Padişahın hanımı cariyesine abdesthane yolunu göstermesini emreder gence. Ve kendi de süslenip odasına çekilir. Bakın kıymetli Müslümanlar, gençte olan iman sevgisi, Allah korkusundan dolayı bakın o genç ne yapacak? Genç abdesthaneye gittiğinde orada bulunan necaseti, pisliği, dışkıyı üzerine, başına, vücudunun her yerine sürer. Ve sultanın eşinin yanına geldiği zaman o genci görünce şok olacak. Bu mecnun, bu deli, delidir deyip onu kovacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, o gençte şehvet yok muydu? Elbette vardı. Her genç gibi onun da şehveti vardı. Bizlerde olduğu gibi onda da şehvet vardı ama onda Allah'ın korkusu, iman sevgisi vardı. Bu fısk-ı fücur zamanında bizlere gerekli olan Allah'ın emirlerine yaklaşıp men ettiği şeylerden uzaklaşmamız, İslam'ın emirlerine sarılmamız, namaz ile, oruç ile, zekat ile İslam'ı yaşamamız.
Çocuklarımızı anne babalar çocuklarını kontrol etmeleri gerek. Çocuk nereye gidiyor, nereye geliyor? Acaba mescide, camiye, sohbete mi yoksa haram yerlere mi gidiyor? Bunu kontrol etmesi lazım. Aksi takdirde çocuğu küfür bataklığında büyür. Allah muhafaza ve ileriki zamanda bunu zapt etmek gerçekten çok zordur. Çocuk okula gittiği zaman onu İslami bilimler ile de yetiştirmek lazım. Evde ona İslam'ı öğretip İslam akaidini öğretmek, yaşatmak gerek. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kıyamette bizi hesaba tutacak, sorguya çekecek ve bu işi işleyenlerin cezası ağır olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kişi çobandır. Her biriniz çobandır. Nasıl ki çoban kendi sürüsünü gütmekte mesul ise her insan aile fertlerinden mesuldür. Kıyamet gününde Allah bu yüzden hesaba tutacak. Seni eşinden dolayı, çocuklarından dolayı hesaba tutacak. Çünkü sen onlardan mesulsün. Onları İslam terbiyesi üzerine yetiştirmen gerek. İman sevgisi olan, kendisine Allah korkusu bulunan kişi o sevgiyi her şeyden üstün tutar. Eşinden ve çocuklarından. Çocuklarımızı gözetim altında tutmamız gerek. Onları kaybetmememiz için gerekli olan İslami terbiyeyi vermek. İslam terbiyesi üzerine büyüyen genç asla kaybolmaz. Aile fertlerine karşı da saygılı olur ve İslam'a, ümmete hayırlı bir fert olur.